Evet arkadaşlar. Bugün sizinle beraber E F C Mobile oynayacağız ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Video konusunu hiç ayarlayamıyordum. O yüzden öyle kafamıza göre oynayacağım. Şunlara bakalım. İlk olarak şunları veririz. Değil mi? Şunlar, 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 şunlar. Beni şu Vini'yi vermem. Şu Mario gitsin. Lan niye gitmiyor? Gitti. E bunları vermem. Papin gidebilir. Bunlar gidebilir. Bu gidebilir arkadaşlar. Kulübe gidemez. Bu gidebilir. Tamam. Bunları verelim arkadaşlar. Uzatmalara gidelim. Uzatmalardan sonra bir maç yapalım sizinle isterseniz. Öyle videomuzu sonlandırabiliriz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Belki üç bin elmas yapıp paket de açabiliriz. Hmm. Bundan açacağız beş tane. Bir dahaki videoda kalsın yahu. Yo, bundan varmış arkadaşlar. Bunu açalım. Bu açıyoruz. İnşallah kazıklanmaz. Kapattım gözümü. Başlıyorum bakmaya. yüz yedi Del Pato. yüz sekiz Mert Müldür. yüz yedi Ateş. yüz yedi yap. Arkadaşlar gene kazıklandık. Gene bunun başlığı kazıklandım olacak. Yapma ya. Öf. Kazıklandım ya. Şunu alalım hemen. Buradan beş yüz cevherimiz geldi. Belki yapabiliriz arkadaşlar. iki bin üç yüz oldu. Buradan yüz geldi. Hadi yapalım be. Buradan belki üç binimiz var mıdır? on yedi binimiz var arkadaşlar. Buraya da gidelim. on yedi bin nedir ya? Nasıl bir şey değilmiş o. on yedi bine ne alabiliriz arkadaşlar? Sonra aslında var ya, çok iyi bir şey geldi aklıma. Şundan alalım. Alalım mı arkadaşlar? Hadi. Alalım mı? Aldım gitti. Sırf sizin için normalde vermezdim, biriktirirdim. Ama video dolu olsun diye. Hadi burada. Şöyle. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? yüz dokuz üstü. Hadi. Ya bu ne? Aynen. Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Üf, çok kötü geldi. Neyse bir maça girelim son olarak. Bu maça mı girelim? Bu maça girelim. Başka maçlar da var da. Mesela futbol merkezinde falan. Yeni şeyler geldi, onu da göstereyim ben. Oradan da bir maç yapak olur da. Daha rakip bulursak tabii ki de.
Bulduk. Ya hazır var. Bot geldi ya. Bizim Şevşenko da fena durmuyor ya. Çok yakışıklı duruyor. Arkadaşlar ses gelebilir, kusura bakmayınız. Sonra maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar ben videoyu kapatıp geleyim.